Arkadaşlar selamlar. Herkese merhaba. Zelio ile, akıllı röle ile P L C programlama yapmıştık hatırlarsanız. Videoları mevcut kanalımda. Artık Delta'ya geçiyoruz arkadaşlar. Yani akıllı röle değil de gerçek bir P L C üzerinden programlama yapmak istiyorum. Ee, öncelikle benim elimde olan bir Slim P L C var arkadaşlar. Delta'nın Slim P L C'si. D V P on iki S A iki modeli. Arkadaşlar şimdi bu modelde ne var? Bakın run stop düğmesi var. Bu düğmeyi aşağı indirdiğimiz zaman P L C stopumuza geçer. Yukarıya kaldırdığımız zaman ise şu şekilde, e, bakın yukarıya şu şekilde kaldırırsak P L C'miz run'a geçer. Daha sonra benim elimde arkadaşlar P L C'mde sekiz adet girişim var. Ee, dört adet de çıkışım var. Bakın X sıfırdan X yediye kadar. Buradaki S S dediğimiz ortak uç. Buraya arkadaşlar eğer sıfır volt yirmi dört, e, yirmi dört volt D C'nin sıfır voltunu bağlar iseniz, e, buradaki girişlere yirmi dört voltun artı ucunu girmeniz lazım. Ama buraya yirmi dört voltun artı ucunu bağlarsanız ortak uca işte girişlerimize yirmi dört voltun D C'nin sıfırını bağlamamız gerekir. Yani bu şekilde bu P L C'yi P N P veya N P N şeklinde kullanabilirsiniz. Burada da bakın çıkışlarımız var. Y sıfır, Y bir, Y iki, Y üç. C sıfır ortak ucumuz var arkadaşlar. Bu ortak ucumuza biz ne bağlamamız lazım? yirmi dört volt sıfır bağlamamız lazım. D C'nin sıfırını bağlayacağız. Çıkışlarımızdan ise arka, pardon özür dilerim. Ee, bu C sıfır arkadaşlar ortak ucumuza biz yirmi dört volt bağlamamız lazım. Ee, çünkü çıkışlarımız röle tipli. Bu yüzden buraya yirmi dört voltun artı ucunu getirip bağlayacağız. Y sıfır, Y bir, Y iki, Y üçten ise çıkışlarımızdan yirmi dört volt alacağız arkadaşlar. Buralar şu anlık önemli değil. Ee, başlangıç seviyesi için. İleride anlatacağım ama şu anda önemli değil. Burada arkadaşlar bir adet kombir ucumuz var. Bu kombir ucuyla biz P L C'miz ile, e, bilgisayarımızın haberleşmesini sağlayacağız. Daha sonra altında ise arkadaşlar bir adet R S dört yüz seksen beş haberleşme portu var. Artı eksi toprak şeklinde. Daha sonra burada ise arkadaşlar görüyorsunuz besleme kısmımız var. Bunun kendine ait, e, bakın burada bir klemensi var. Ben şimdilik onu bağlamadım. Buraya artı yirmi dört volt, buraya sıfır volt, buraya ise toprak bağlantısını yapıyorsunuz. Kendi klemensi var arkadaşlar. E, Delta'nın D V P on iki S A iki P L C'si, Slim P L C'si bu şekildeydi. Slim dememizin nedeni ince yapılı çünkü. E, diğer derslerimizde arkadaşlar bunun programlaması ile ilgili bilgiler vereceğim. Şimdilik hepinize kolay gelsin.